Biri Doğu kültürüyle dibine kadar harmanlanmış bir karakter. Diğeri de aslında kökleri doğulu olan fakat bir yurt dışı geçmişi olan bir karakterin aynı cinayetleri çözmek için beraber hareket etmeleri ve aslında ne kadar farklı bakmaları fakat yine ortak çözümü bulmalarına dair bir hikaye.
Ama adamlar esasen yordamları çok farklı olmasına rağmen aslında çok da benziyorlar. İç dünyaları açısından.
Tabii yaraları açısından. İkisi de yaralı karakter çünkü. Kemal içe dönük bir adam. Daha içinde yaşayan, daha sakin bir adam ama içeride fırtınalar kopuyor tabii. Karşı çıkacağı bir şey olsa bile tamam öyle olsun diyebilen bir adam. Çünkü bütün resme biraz bakan, hani detaylarla çok fazla uğraşmayan bir adam ve aslında o acısının içerisinde onu yaşama tutan tek şey de mesleği ve işi.
Yani Settar'da gerçek bir doğulu iş yapma, iş götürme, iş bitirme açısından biraz ortağına nazaran kurallarla, usullerle hep arasında sıkıntı olmuş. Ast üst ilişkisine bir türlü alışamamış. Zaten o işe de güvenememiş, o düzene de güvenememiş bir polis. Müthiş şeyler görecekler. Yani ben bunu seyrederken içinde değilmişim de ilk defa görüyormuşum gibi seyredeceğimden çok eminim. Bu işin artistik estetik düzeyi o mesafeyi oluşturacak.
Gururla rafımızda saklayacağımız bir iş olacak.
Katılıyorum.
Yani bu işin bir de en önemli taraflarından bir tanesi timeless bir iş olduğunu düşünüyorum. Yani eskiyecek bir iş olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
15 yıl sonra da izlediğimiz zaman Alef izleyenlere keyif verecektir.